Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisseleri analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir, eğitim amaçlıdır. Bugün Kontrolmatik, Batıçim, VAKKO, P S D T C ve CIMSA hisselerini analiz edeceğiz. Kontrolmatik'te başlayalım. Şimdi bu hisse arkadaşlar Ekim-Kasım aylarında bir halka arz olmuştu. Halka arz olan yeni hisselerin genelde tekniği okunmaz. Ben burada size olası senaryolardan bahsedeceğim. Şimdi bu hisse halka arz olduğunda yaklaşık on T L'lerdeyken doksan üçlere kadar tırmanmış. Şimdi e, bundan sonra ne yapacak? Genelde birkaç tane senaryo olur yeni halka, halka arz olan hisselerde. Böyle tırmanır, sonra sert bir şekilde geri çekilip yatayda bir formasyona yatabilir. Bu ilk senaryo. Ondan sonra şöyle tırmandıktan sonra şöyle yatayda çok düşmeden bir bayrak formasyonu yapıp tekrardan arkadaşlar bir flama yapıp yukarıya doğru atak yapma eğilimi olabilir. Bu da bir senaryodur. Bu ikisinden biri genelde gerçekleşiyor hisselerde. Hemen örnek olarak verelim bakın. Şimdi kontrolmatiğe bakıyoruz. Mesela Arzum hissesi de yeni arz oldu değil mi? Bakın Arzum hissesi şu seviyelerden işte on sekiz yetmişlerden otuza kadar tırmanıp sert bir şekilde bakın yirmi birlere yirmi ikilere düşüp yatayda bir formasyona yatmış değil mi? Bundan sonra ne olur? Yatayda bir formasyon dönemi geçirip artık kendine bir teknik oluşturması ve ondan sonra da yoluna, dalgalarına devam etmesi beklenir Arzum için. Ondan sonra başka yeni halka arz olan hisselerden hemen bakalım. Mesela Işık Plastik. Işık Plastik'te ne var? Sert bir şekilde yukarıya doğru tırmanmış. Tırmandıktan sonra otuz dört T L'den sert bir satış yiyip yirmi dokuz T L'lere kadar inip şu an hala tepede ne yapacağı belirsiz. Çünkü teknik okunmuyor. E, yoluna tekrardan hızlı bir şekilde devam edecek. Yoksa aşağılara sarkıp formasyon mu üretecek? Bunu takip etmemiz gerekiyor. Bunun yanında başka arz olan bir hisse daha vardı. Bulabilirsem. Işık Plastik. Ee, Kontrolmatik'te güzel bir çıkış var. Bakalım nereye kadar çıkacak. Bir formasyonun yatması gerekiyor yani arkadaşlar. Bu yeni arz olan hisselerin bir şekilde kendine bir e, teknik grafik oluşturması gerekiyor. Ondan sonra yoluna tekrardan devam ediyorlar.
Her neyse bu şekilde yeni arz olan hisselerde genelde teknik okunmuyor dediğim gibi. Bunu e, takip etmek. Bakın Esen hissesi mesela. Esen'de ne var? Az önce söylediğim filama var. E, on T L'li seviyelerden halka arz olmuş. Hatta dokuz otuz ikilerden, dokuzlardan. Sonra şuraya kadar yirmi bire kadar tırmanmış. Sonra şu düşüşte işte herkes belki satmıştır. Yatayda bir formasyon üretmiş. Filama formasyonu. Ve on sekizden çıktığı yeri görüyorsunuz kırk üç T L'ler hani. Yani böyle bir senaryo da yaşanabilir. Bunu izleyip takip etmeniz gerekiyor. Günlük olarak grafiğini mutlaka takip edip bakmanız gerekiyor. Yapacağı hareketlere. Şimdi Batıçim'e bakalım. Batıçim'de ne var? Şimdi bu hisse arkadaşlar şurada teknik olarak bize al demiş. Şu kırılım beş elli iki beş elli üç T L seviyesi alım noktası aldıktan sonra on üç T L'ye kadar tırmanmış. Yukarıdan sert satış yemiş. Şimdi yukarıdan sert satış yedikten sonra burada yapacağı hareketleri bizim öncelikle gözlemlememiz gerekiyor. Şimdi öncelikle ortalamalarını açtığımızda sert giden hisseler ortalamaları her zaman temas etmek ister ya. Şimdi hisse on seksen birde en yakın beş haftalık ortalaması dokuz elli üçte. Şimdi dokuz elli üç bunun için önemli bir seviye. Eğer dokuz elli üçe kadar temas ederse bunda problem yok ama dokuz elli üç aşağı kırarsa e, biraz problemli olabilir. Buradan teknik destek mi alacak? Bunu izleyip göreceğiz. Eğer ki e, buralara kadar düşerse burada bir formasyon üretip tekrar çıkma eğilimi gösterebilir. Ya da ben tamam yeterli malı dağıttım düşeceğim derse de sert hareketlerle bu seviyeyi de aşağı kırıp aşağıda bir dinlenme süreci geçirebilir. Şimdi günlükte bir bakalım. Şimdi günlükte E M A beş kırılmış, yani beş günlük desteği kırılmış. Günlükteki en yakın destek seviyesi de yine dokuz elli altılarda, az önce söylediğim seviyeye yakın. dokuz elli altı E M A yirmi bir günlük grafikte de yirmi bir günlük destektir. Buralara kadar geri çekilmesi normal, bir problem yok. Ama buradan itibaren artık destek alıp yoluna devam etmesi gerekiyor. Umarım tekrardan yoluna devam eder. Şu çıkıştan sonra burayı ikili tepeye çevirmezse eğer arkadaşlar, yani on üç T L seviyesine tekrar tırmanıp sert bir şekilde geri gelirse ve şu boyun çizgisini kırarsa on T L'yi durumu tehlikeli olabilir. Mutlaka şu ortalamayı referans alın. Bakın bu hissede olanlar dokuz elli altı seviyesi çok önemlidir. Günlükte E M A yirmi bir, haftalıkta E M A beş desteğini kırmazsa bir problem yok ama kırarsa tehlike çanları çalabilir.
Şimdi Vakko'ya bakalım haftalık grafiğimizde. Vakko'da ne var? Vakko'da şöyle haftalık periyotta baktığımızda çok güzel bir yükselen kanal var. Bu kanal içinde hareketine devam ediyor gözüküyor. Şimdi altı kırk sekiz, bakın altı kırk beşlerde de bu hissenin e, alt kanal desteği var. Yani şu alttaki trend çizgisinin desteği var. Onun tutması gerekiyor. Oraya yakın zaten. Oraya temas edip tekrardan yukarıya doğru yedi, yedi buçuk, sekizlere doğru zaman içinde yol alması gerekiyor. Bunun e, ortalamalarını açtığımız zaman şu an E M A beş siyah ortalamamızı görüyorsunuz değil mi? Bu beş haftalık ortalamadır. E M A beşin üzerinde tutunduğunu görüyoruz. Eğer onu aşağıya kırarsa hem kanal desteği var, alttaki e, kanal desteği, hem de onun biraz daha altında onu da kırarsa E M A yirmi bir çok güçlü destektir. Bakın özellikle haftalık grafikte şu kırmızı ortalamamız çok güçlü destektir. O da tahmin altı yirmili seviyelerde. Yani o seviyelerin kırılacağını düşünmüyorum ama kırılırsa da mutlaka orası bence teknik olarak stop noktasıdır. Ama şu an tekniğinde bir problem yok. Yoluna devam ediyor görüntüsü var. Ee, Ichimokusar'la baktığımızda parabolik sarımızın noktaları mumların üstünde. Bu olumsuz bir durum. Ama mumlar mavi ve kırmızı ortalamamızın, yani Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamalarımızın üzerinde. O yüzden bir problem yok. Parabolik sarımızda mumların altında yanmadı, yanmaya başladığı zaman çok daha güzel bir görüntü olacak bu hissede. Tekniğinde bir problem görmedim. Henüz hatta pandemi düşüşünde üç T L'deyken şu an altı kırk sekizde çok da bir primlenme göremedim açıkçası. Sanki orta uzun vadede böyle yoluna devam edecek görüntüsü var gibi. Mutlaka stoplarınızı çalıştırabilirsiniz olumsuz durumlarda. Şimdi P S D T C bu hissenin de arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi az önceki e, neye benziyor? Batıçim'e benziyor değil mi? Şimdi şurası yirmi T L'li seviyeler. E, teknik olarak alım noktası. Çünkü üst direncinde kırmış. Kopuş e, boşluğu yapmış orada. Gap yapmış ve tırmanmış kırk dörtlere kadar. Sonra sert satış yiyip yirmi yedi yirmi altı T L'lere düşüp tekrardan hızlı bir şekilde alımlarla kırklara tırmanmış. Şu an otuz sekiz T L seviyesinde. Şimdi bu hissede de bizim bakmamız gereken ortalamalar her zaman hayat kurtarır. Bakın. Siyah ortalamamız beş haftalık E M A beşimizden destek aldığını görüyoruz değil mi? Mumun bakın son mum destek almış. Bu seviye hangi seviye arkadaşlar? otuz üç otuz dört T L seviyesinde siyah ortalamamız bulunuyor. Bunun altına kırarsa stop noktasıdır haftalık grafikte. Ama altına kırmaz da yoluna devam ederse e, bunun tekrardan gidecek yolu olabilir. Bunu takip etmemiz, etmemiz gerekiyor. Ortalamayı kırmadığı sürece bir problem yok. Günlük grafikte baktığımızda günlükte de bakın siyah ortalamanın bile üzerinde E M A beşin. Öncelikle bu siyah ortalama buna destek olacaktır. Daha sonra kırmızı ortalamamız, yani E M A yirmi birimiz, yirmi bir günlük desteğimiz buna destek olacaktır geri çekilmelerde.
Şimdi teknik olarak şöyle baktığımda günlük grafikte bu hisse kırk dört T L'lere kadar çıkıp tekrardan sert satış yerse bunun ikili tepeye çevirme ihtimali olabilir arkadaşlar. Bakın şu görüntüye bakın. İkili tepeye çevirirse olumsuz, yani sert bir şekilde satış yer. Hatta buna benzer bir hisse grafiğimiz vardı. Bakın. Şu Nibaş hissesini görüyor musunuz arkadaşlar? Benziyor mu buna? P S D T C'ye. Yani umarım böyle bir senaryo olmaz. Böyle bir senaryo olursa şu ortadaki bölgeye bakın. Böyle tırmanmış, aşağı düşmüş. Tekrardan tırmanıp aşağıya sert düşüş. Bakın şuradaki gibi bir ikili tepe görüntüsü olursa P S D T C'de mutlaka stop olmanız gereken seviyeyi size söyleyeyim. Stop olmanız gereken seviye, e, isteyenler günlükte, bakın şu an günlük grafikteyiz. E M A beşin yani siyah ortalamanın altına kırıldığı yerde isteyenler stop olur. İsteyenler E M A yirmi bire kadar bekler. Belki E M A yirmi birden güç alıp tekrardan yukarıya tırmanır. Yani Nibaş gibi olmak zorunda değil. Ama herkes kendi tedbirini, kendi stratejisine göre almalıdır. Çünkü buranın ikili tepeye çevirmesi kötü sonuçlar getirir. Çimsa'ya bakalım. Haftalık grafikte. Şimdi Çimsa vallahi hiç böyle şey yapmadan adım adım böyle yukarılara doğru tırmandı. Bu hisseyi takip ediyorduk zamanında. Böyle ağır ağır yoluna fark ettirmeden devam etti. Güzel çıkış yapmış. Pandemi düşüşünde altı T L'lerdeyken hisse yirmi altı liraları görmüş. Şu an yirmi dört T L'de. Şu an bu hissenin destek noktası arkadaşlar yirmi iki yirmi üç T L seviyeleri. yirmi iki buçuklar E M A beş desteği. Bu siyah ortalamanın altına kırılması iyi olmaz. Haftalıkta siyah ortalama çok güçlü ortalamadır. Ee, bu sebeple teknik olarak stop seviyelerinizi isteyenler E M A beşe göre belirler. İsteyenler eğer maliyeti aşağıda olan kişiler varsa kırmızı ortalamaya yani E M A yirmi bire göre belirler. Ama haftalıkta siyah ortalamaya destek belirlemek, yani bu siyah ortalamayı iz fren stop olarak kullanmak çok mantıklı bence. O da yirmi üç T L seviyelerinde. Ee, onu takip edin. Siyah ortalamanın aş-, aşağısına kırılırsa ve sert bir şekilde hacimli bir kırılım olursa da ona göre çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Kendi kararınız tabii. Bir tavsiye olarak algılamayın. Eğitim amaçlı anlatıyoruz. E M A yirmi birimiz günlük grafikte, yani güçlü ortalamamızda yirmi üç T L seviyesi. Bu E M A yirmi bir çok önemlidir. Şu günlük grafiği açıp mutlaka şu E M A yirmi bir yani kırmızı ortalamaya bakın. Şimdi bu hissede alım noktası neresi? Şimdi teknik olarak alım noktasını görüyorsunuz değil mi? Şurada siyah ortalamanın Kırmızıyı yukarıya kestiği yer, yani on üç nokta yirmili seviyeler. Burada siyah kırmızı yukarı kestiğinde alıyorsun, alıyorsunuz. Kasım ayında. Aldıktan sonra bekliyorsunuz. Bu işin yüzde doksanı sabırdır. on üç yirmiden aldığınız hisse bakın. Hiç kırmızının altına iniyor mu? Sadece destek alıyor. Geri çekilme yapıyor. Ortalamalara temas etmek istiyor. Şu an hisse yirmi üç doksan sekizde. Yani yirmi yedilere, yirmi altı buçuklara kadar tırmanmış. İşte kazanç budur. Teknik olarak bunu takip ettiğiniz zaman, e, kazanıyorsunuz zaten. E, bu tüm grafik analizleriyle ilgili eğitimlerimizi de eğitim setimizde, e, sunuyoruz isteyen arkadaşlara. Bu işe sıfırdan başlayan birçok arkadaş var duyumlarla hisse alan. Teknik öğrenip, eğitim öğrenip öyle satın almanız gerekiyor. Bir yatırım yapıyorsunuz sonuçta. Kendi paranızı bağlıyorsunuz. Bu işin eğitimini almadan bir lot bile yatırım yapmanızı tavsiye etmem. Eğitim için bana ulaşabilirsiniz D M üzerinden. Başka eğitim veren arkadaşlar da vardır muhakkak. İsterseniz onlara da ulabil-, ulaşabilirsiniz. E, istediğiniz yerden eğitim alın ama mutlaka eğitim alın. Şimdi dediğim gibi günlükte E M A yirmi biri mutlaka takip edin. Güzel tırmanmış ama yoluna devam edebilir. Burada bir simetrik üçgene yatıp tekrardan bir tur daha götürme ihtimalleri olabilir. Mutlaka takipte kalın. CIMSA güzel bir hisse. Bugünkü analizler bu kadar. E, istediğiniz hisseler varsa bu postu beğenip kaydederek, e, yorum kısmına istediğiniz hisseleri yazarsanız onları da listeme ekler, analizini yaparım. Hepinize hayırlı günler, bol kazançlar.